Tek adımda ilik açma ayağı nasıl kullanılır? Böyle burada bir düğme yeri var. Düğmeyi sokuyorsunuz ama benim düğmem büyük geldiği için daha küçük bir düğme koydum. Biraz illüzyon yani. Daha sonra bu ayağı makinenin bu kısmına takıyorum. Genelde makinelerin sistemi bu şekilde. Vidalı olanlar da var ama benimki çıt diye geçirtmeli. Bu arkadaki bu aparatı aşağı doğru indiriyorsunuz. Şu plastik çıkıntının önünde olacak. Ben sonra programı seçtim. Bende bayağı bir ilik programı var, deseni var. Ben bir tanesini seçtim. Bu şekilde benim dijital ekranım. Sonra basıyorum pedala ve iliği oluşturmaya başlıyor. Yani deliği oluşturmaya başlıyor. Kendisi otomatik dikiyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ayağımı da pedaldan kaldırmıyorum. Toplamda kırk kırk beş saniye arası sürüyor bir iliği oluşturması. E, dikiş sıklığı ve e, adımı genişliğine bağlı olarak sanırım bu. Ama ben çok oynama yapmadım bu e, şeyde modelin üzerinde. Yaklaşık kırk beş saniye falan sürdü. Muhteşem değil mi? Yani bir dakika bile olmadan iliği muazzam bir şekilde açabiliyorsunuz. Şimdi zaten göstereceğim. Ne kadar sürdüğünü göstermek için de böyle uzun uzun tuttum bu videoyu. Böyle sökücüyle minik bir delik açtım. Sonra makasım yardımıyla bu şekilde o arayı çıt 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 hemen kesiyorum. Sonra düğmem geçiyor mu diye bakıyorum. Voila, tabii ki geçiyor. Harika.